Şimdi e, evde yine şey örgü yapıyorlar.
Mantı değil miydi?
E, mantı yapıyorlar pardon.
Mantı.
Evet, mantıydı en son.
Sonra kapı çalıyor. Ziya da babası geldi diye heyecanlanıp e, kapıya gelip açıyor ama karşısına Şule çıkıyor.
Aa, Şule yaşasın, evet.
Sonra karşı e,
Yani Şule hayali bir kahraman değil.
evet buyurun kime bakmıştınız demişti. E, Şule de sen benim sıra arkadaşım olmalısın demişti okulda.
Aynen öyle.
Sonra e, Ziya da çok şaşırmıştı. Ve e, gerçekten sen misin falan diyordu.
Evet.
Sohbet ediyorlardı. Şule şöyle görünüyordu. E, şapkası, e, eldiven, eldivenleri, elbisesi, gözlüğü, beyaz tenli, siyah saçlı. Bir de çilleri var.
Hı hı. Tamam, Ahmet devam etsin. Evet Ahmet.
Ondan sonra e, odaya geçiyor, mantıları yapmaya başlıyor.
Hı. Ne oldu Zeynep?
Eldivenlerini asıp.
Mantıları yapmaya başlamıyor mu?
Öğretmenim ilk başta böyle ilk başta dantelli e- eldiveni çıkarıyor.
Hı.
El, şey e, Ziya'ya uzatıyor. Ziya ilk başta şaşırıyor.
Hı. Peki.
Sonra mantı yap.
Tokalaşıyorlar.
Evet.
Peki. Tamam.
Ondan sonra Ziya Ziya ile konuşuyorlar.
Tokalaştılar, artık mantıya geçebiliriz.
Ondan sonra mantıya, mantıya geçiyoruz. Ondan s- mantıya geçiyorlar. Ondan sonra e, Şule'nin ilgi alanı olan heykelleri yapıyor. Ondan sonra böyle Yunan heykelleri yapıyor.
Yunan heykellerini mi? Evet, Yunan heykellerini yapıyor.
Ondan sonra Zeynep Ziya'nın kulağına gelip karizma budur diye konuşuyor.
<laughs> Doğru. <laughs> Evet.
Ondan sonra şey ben bir de şey e, girerken şey diyor. E, mantı oran karnındaki mantı oranı düştü, bana mantı ver diyor.
Çok iyi. Hı hı.
Ondan sonra e,
Nasıl heykeller yapıyor? Nasıl güzel şeyler yapıyor? Aa, Alperen nasıl şeyler yapıyor?
Öğretmenim yani böyle heykeller yapıyor. Alman heykelleri.
Yunan.
Yunan.
Ha, Yunan heykellerinden yapıyor.
Sonra bir tane bir tane de
Ama şaheser gibi oluyor. Yani çok güzel oluyor, değil mi? Onları yemeğe kıyamıyoruz, değil mi?
evet.